Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Razer Deathstalker V iki Pro'nun incelemesini ve kutu açılımını yapıyoruz.
So now I gotta say goodbye.
Uh, yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me.
Razer'ın on yıl aradan sonra çıkarttığı low profil klavyenin ikinci versiyonu. Daha önce Razer Deathstalker V bir, yani Razer Deathstalker çıkmıştı. on yıl aradan sonra ilk defa tekrardan Razer low profil bir klavye çıkardı. Bendeki modeli yüzde yüz olan, bunun aynı zamanda numpad'siz olan T K L olarak geçen bir versiyonu var. Bu kırmızı switch bir klavye. Bunun aynı zamanda mor switchli bir versiyonu da var. Klavyemiz kablosuz olarak iki nokta dört gigahertz kullanarak kutunun içerisinden çıkan U S B'yi bilgisayara takarak bağlanıyor. Aynı zamanda kablolu olarak ve Bluetooth olarak da kullanabiliyorsunuz. Bluetooth'u da beş sıfır olarak destekliyor. Razer'ın kendi sitesinde ayarlamalar yaparak ışıksız, ışığın yüzde ellisi, yüzde yüzü açık olarak günde üç dört saat, sekiz saat, yirmi dört saat olarak ayarladığınızda size ne kadar, kaç gün veya kaç saat kullanabileceğini orada yazıyor zaten. Kutunun içerisinden az önce de gördüğünüz gibi herhangi bir bilek desteği çıkmıyor. Zaten low profil bir klavye olduğu için bilek desteğine ihtiyaç da duymuyorsunuz. Bileğinizi çok yukarıda bir şekilde bırakmıyor diğer klavyelere göre. Üst tarafı soğuk alüminyum malzeme, alt tarafı ise hem maliyetten hem de ağırlıktan kısmak için plastik kullanmışlar. Tuşlara gelecek olursak sağ üst tarafında burada da gördüğünüz gibi medya tuşları bulunuyor. Bunları yukarı aşağı iterek ses açıp kısma, buradaki tuşa basarak işte durdurup oynatma özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Razer'ın kendi uygulaması olan Razer Synapse üzerinden bunlara daha farklı özellikler atayabiliyorsunuz. Razer Synapse'den bahsetmişken kendi uygulaması üzerinden hem ışıklarını, aynı zamanda makroları, kendiniz daha farklı bir ışık kombinasyonu istiyorsanız onu oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda birçok, e, uygulama ve oyunla da birebir olarak uyuşuyor.
Daha farklı Razer cihazlarınız varsa bunların hepsini birleştirip aynı şekilde yanmasını sağlayabiliyorsunuz. Tuşların üzerinde Razer'ın kendi ürettiği değişik bir kaplama olduğunu söylüyor. Bu kaplama eliniz yağlıyken veya işte çok kullandığınızda, eliniz terlediğinde üstünün daha geç bir şekilde yıpranmasını sağlıyormuş. Bu şekilde klavyenin tuşlarının ömrü ve görüntüsü daha uzun sürüyor. Tuşların altına gelecek olursak, tuşlarda kırmızı switch, yani red switch olarak Razer'ın kendi ürettiği optik switchler var. Bunlar bir nokta iki milimetre uzunluğunda. Diğer klavyelere göre daha az olduğundan dolayı daha çabuk bir algılama sistemi var. Optik switch olmasının bir diğer avantajı da bastığınız zaman daha kolay bir şekilde algılıyor olması. Klavye kablosuz olduğundan dolayı kendisi on beş dakika sonra kapatıp kullanmadığınız zaman on beş dakika içerisinde herhangi bir tuşa basmazsanız, kullanmazsanız kendisini güç moduna alıyor ve ışıklarını ve bağlantısını kopartıyor. Tek bir tuşa bastığınız zaman, üzerindeki herhangi bir tuşa bastığınız zaman da tekrar klavyemiz devreye giriyor. Bu sayede de pil ömrünü daha fazla uzatmış oluyor. Mesela bir şeyler izlerken klavyeyi kullanmadığınız için klavye kendisini düşük güç moduna alarak daha uzun süre şarja takmadan kullanmanızı sağlıyor. Üzerinde maalesef ki Türkçe tuşlar bulunmuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla bunun gibi kutu açılım ve inceleme videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You should take it slow.